Allah'ım, beni senin tarafından özel bir şekilde anılmaya mazhar eyle. Gece ve gündüzleri sana yakın olmak için yaptığım amelleri riya ve gösteriş için ve faydasız kılma. Beni sana eğilen ve huşu eden kullarından eyle. Allah'ım, rızkıma bolluk ve vatanda emniyet nasip eyle bana. Ailemi, evladımı ve mal varlığımı benim için göz ışığı kıl. Bana verdiğin nimetleri elimden alma. Cismime sağlık ve bedenime kuvvet ver. Dinimde selametlik nasip et. Beni yaşattığın müddetçe kendi itaatine ve peygamberin Hazreti Muhammed'in, Allah'ın rahmet ve selamı ona ve ehli beytinin üzerine olsun, İtaatine muvaffak eyle. Beni kendi katından indirdiğin her çeşit hayır ve bereketten fazlasıyla nasibini alan kullarından kıl. Beni özellikle Kadir gecesinde indirdiğin hayır ve bereketten en çok nasibini alan kullarından eyle. Her yıl kullarına indirdiğin rahmet ve giydirdiğin afiyet giysisinden bana da nasip eyle. Beni üzerlerinden belaları kaldırdığın, ihsanlarını kabul buyurduğun ve fanalıklarına göz yumduğun kullarından eyle. Bu yıl ve her yıl bana Beytül Haram Kabe ziyaretini nasip eyle. Sonsuz fazlından bana bol rızk ver.